Evet, merhabalar. Ben Çakma Mezun. Ee, bugün günlerden Salı, yirmi sekiz Kasım Salı. Ee, yine genel olarak neler yaptık falan onlardan bahsedeceğiz. Ee, ne yaptık? Her en son ne gösterdim bilmiyorum da. Çok da bir şey yapmadık aslında. Şunda en son Doppler'e gelmiştim. Doppler bitti. Elektromanyetik dalgalar bitti işte. Ee, nerede lan o? Ha, şurası. İşte buraları çalıştık Özcan'dan. Bu bitti. Dalgalar bitti. İşte bu atom modellerine falan kadar geldim. Yani atom kavramına kadar. Bir de üç dört beşten bu şeyleri çözdüm. Dalgaları falan çözdüm. E, atom modellerine de şu an başlamayı düşünmüyorum. Bir dahaki hafta falan başlarım belki. Ya da ondan sonraki hafta. Zaten full sözel konu. O zamana kadar önceki konuları çözeceğim. Çemberseli falan tekrar ederim. Diğer soru bankalarını çözerim. Öyle. Çok da bir şey yapmadık onun dışında fizikte. Ee, orbital kimyada hızı bitirdim. En son nereye gösterdim emin değilim ama. Hızı aynen enerji şey yaptık. Hız çalıştık işte. Bakayım şu sayfa kaç sayfa? yüz kırk. Aynen buralar. Buraları bitirdik. Abi şunu abi böyle bir şey müfredata var mı bilmiyorum ama değişik bir soru. İlk defa gördüm, anlamadım. Yani bir çözümde adamlar bir şey, adam şeyler açıkladı ama ne kadar müfredata uygun hiçbir fikrim yok yani. Ee, ona göre yaptık şeyler. Ee, bundan başka bunda bir şey yapmadık. Şeyden logaritmaya başladım. Ona da sadece giriş kısmını yaptım zaten. Bu trigonometri şey logaritmanın logaritmik denklemlere kadar geldim. Sonra ya zaten biliyordum da bir daha işte bundan da çalışıyoruz. Ondan sonra bir de şu an kitap nerede bilmiyorum ama orijinalin fasikülü var, logaritma dizler. Onunla da logaritmik denklemlere kadar olan kısmı çözdüm. Öyle. Bu da böyle geçti. Bundan başka deneme yaptım iki tane. Ne yaptık? Bir tane kendim çözdüm. Çıkarttım. üç dört beşin geçen şey ne üç dört beş ya? Özdebir'in geçen seneki beşinci denemesi bu. Ee, kaç geldi? Bakayım şey nerede? Aha, optik kağıdı burada. Aynen. Ee, otuz iki yetmiş toplam yüz gelmiş. otuz iki yetmiş beş Türkçe, on iki yetmiş beş sosyal, otuz beş yetmiş beş matematik, on sekiz yetmiş beş fen. Çok zor değil. Matematikte abi geometri şey geldi bana biraz. üç boş geldi geometriden. Biraz değişikti. Emin değilim. Nasıl oldu bilmiyorum ama. Normalde geometrim fena değil ama bunu da yapamadık. Neyse. Ee, Türkçe'de Bana göre iyiydi. Bana göre iyi geldi. Sosyal yine zaten zorladık. Fen de iyiydi. Bu böyle. Bundan başka bir de kurumla girdim. Buna da bunu cuma günü çözmüştüm. Buna da pazartesi girdik. Ee, bu kaç geldi? Bu da T S dokuz zaten kolaydı. yüz dört yirmi beş gelmiş bu da. Meltem iki. Ee, otuz ikiye sekiz Türkçe, on altıya iki sosyal, kırka sıfır matematik, on dokuza bir fen. Burada normalde sosyal e, on altıya iki yaptım. Optikte on yediye bir gözüküyor. Nasıl oldu anlamadım. Ya kaydırarak doğru yaptım ya da ben yanlış kontrol ettim, emin değilim. Daha, daha da bakmadım zaten. Ee, abi Türkçe zaten Allah'a emanet. Şöyle girişte üç yanlışımız var temizinden. Şurada bir tane yazım kuralı sorusu yanlış. Bilmiyorum zaten. Ben sanki ben bu ön yargı falan ayrı diye, yani ayrı biliyorum. Ne kadar doğru bilmiyorum da. Öngörüfü de ayrı yaptım. Ama değilmiş. Ayrı kutu ayrı yazılıyormuş. Ee, ondan sonra şu yanlış. Bakayım başka. Bir de şurada şöyle iki tane yanlış var yanına. Bir de şu yanlış. Abi muhtemelen netlemiyordu. Muhtemelen birçok kişiye göre kolay sorular da bizim Türkçe leş. Ee, tarih full. Abi coğrafya şeydi biraz. Ya ben bunları nereden bileyim abi? Şu soruya bak. Saçma sapan sorular. İlk defa gördüm. Gerçi yani ya hiç çalışırken görmüştüm de hiç hatırlamıyorum yani. Bir de şu yanlış. Yani bunda bence doğruluk oluyor yani. Doğruluk niye olmasın abi? Doğruluk gayet mantıklı bir cevap. Ama hakka riayetmiş ya. Falan netlemiyor da neyse. Yani matematik çerez zaten. Full geldi bu. Onu direkt geçiyorum. Ee, fende kimyada <laughs> abi bu zaten bu konuya hiç çalışmamıştım. Kovalent elmas kovalentmiş. Onu da öğrendim işte, moleküler buzmuş falan. Hiç çalışmamıştım zaten. Ee, şansa hiçbir denemede çıkmadığı için yapıyor, yap, bir hiç şey yapmıyordu, o yüzden eksikliğini hissetmemiştim. Bu denemede işte yapamadık. İşte çalışacağız inşallah. Ee, bu da böyle. Ekstra bir şey yok. Bir şey yok sanırım, aynen. Öyle. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.